Ceza davalarında yargılama giderleri nelerdir? Yargılama giderleri kanunda gösterilmiştir. C M K M üç yüz yirmi dört bölü bir, harçlar ve tarifesine göre ödenmesi gereken avukatlık ücretleri, soruşturma ve kovuşturma evrelerinde yargılamanın yürütülmesi amacıyla devlet hazinesinden yapılan her türlü harcamalar, taraflarca yapılan ödemeler yargılama gideri sayılır. Yargılama mercileri tarafından verilen hüküm ve kararlarda yargılama giderlerinin kimlere yükletileceği açıkça gösterilir. C M K M üç yüz yirmi dört bölü iki. Giderlerin ve tarafların birbirine ödemesi gereken paranın miktarı mahkeme başkanı veya hakim tarafından belirlenir. C M K M üç yüz yirmi dört bölü üç. Yargılama gideri sayılamayacak ve istenmeyecek masraflar. Bazı giderler yargılama masrafı sayılıp taraflara yüklenemez. Türkçe bilmeyen ya da engelli olan şüpheli, sanık, mağdur veya tanık için görevlendirilen tercümanın giderleri, yargılama gideri sayılmaz, bu giderler devlet hazinesinden karşılanır. C M K M üç yüz yirmi dört bölü beş. Devlete ait yargılama giderleri. Amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunda gösterilen terkin edilmesi gereken tutarlar, kanunda bu tutar yirmi olarak belirlenmiştir, az ise, bu miktar talep edilmez, bu giderin devlet hazinesine yüklenmesine karar verilir. A A T U H K M yüz altı, C M K M üç yüz yirmi dört bölü dört, yargılama giderlerini kim öder? Yargılama giderlerinin kime yükleneceği, uyuşmazlığın niteliğine göre farklılık gösterir, sanığın ödeyeceği giderler. Sanık cezaya veya güvenlik tedbirine mahkum edilirse, sanık hakkında hükmün açıklanmasının geri bırakılması ve cezanın ertelenmesi kararı verilirse bütün yargılama giderleri sanığa yüklenir. C M K M üç yüz yirmi beş, bir virgül iki. Sanığın sebep olmadığı yargılama giderleri sanığa yüklenmez, yargılamanın değişik evrelerinde araştırma yapılması veya işlemler nedeniyle gider meydana geldiğinde, bu işlemler sonunda sonuç sanık lehine çıkmışsa bu giderleri sanığa yüklemek hakkaniyete aykırı olur. Bu giderlerin sanığa yüklenmesinin hakkaniyete aykırı olacağını anlayan mahkeme, bunların kısmen veya tamamen devlet hazinesine yüklenmesine karar verebilir. C M K M üç yüz yirmi beş bölü üç. Hüküm kesinleşmeden önce sanık ölürse giderlerin ödenmesi için mirasçılar yükümlü tutulmaz. C M K M üç yüz yirmi beş bölü dört. Bağlantılı davalarda giderler. Bağlantı bulunması nedeniyle sanık birden çok suçtan, davaların birleştirilmesi suretiyle yargılanabilir. C M K M sekiz, dokuz virgül on, on bir virgül on altı, birden fazla suçtan yargılanan sanık, yargılandığı davaların bir kısmından mahkum olduğunda, beraat ettiği suçların duruşmasının gerektirdiği giderleri ödemekle yükümlü tutulmaz. C M K M üç yüz yirmi altı bölü bir. İştirak halinde işlenmiş bir suç nedeniyle dava birleştirilerek görüldüğünde fiilden mahkum edilenlere sebebiyet verdikleri yargılama giderleri ayrı ayrı yüklenir. C M K M üç yüz yirmi altı bölü iki.
Beraat ve ceza verilmesine yer olmadığında giderler. Hakkında beraat veya ceza verilmesine yer olmadığına karar verilen kişi, sadece kendi kusurundan ileri gelen giderleri ödemeye mahkum edilir. Bu kişinin önceden ödemek zorunda kaldığı giderler, devlet hazinesince üstlenilir. C M K M, üç yüz yirmi yedi, bir virgül iki. Karşılıklı hakaret halinde giderler. Karşılıklı hakaret hallerinde taraflardan biri veya her ikisi hakkında ceza verilmesine yer olmadığı kararının verilmesi, bunlardan birinin veya her ikisinin giderleri karşılamaya mahkum edilmelerine engel olmaz. C M K M, üç yüz yirmi sekiz bölü bir, suç uydurma ve iftira halinde giderler. Suç uydurup iftirada bulunduğu sabit olan kimse, bu nedenle yapılmış giderleri ödemeye mahkum edilir. C M K M, üç yüz yirmi dokuz, kanun yollarına başvuru durumunda yargılama giderleri. Kanun yollarından birine başvuran taraf, bu başvurusunu geri almasından veya başvurunun reddolunmasından ileri gelen giderleri ödemek zorundadır. Kanun yollarına başvuran Cumhuriyet Savcısı ise, sanığın ödemek zorunda bulunduğu giderler devlet hazinesine yükletilir. C M K M, üç yüz otuz bölü bir. Kanun yoluna başvuranın istemi kısmen kabul olunmuş ise, mahkeme uygun gördüğü şekilde giderleri bölüştürür. C M K M, üç yüz otuz bölü iki. Yargılamanın yenilenmesi duruşmasına ilişkin giderler. Mahkemenin uygun gördüğü oranda bölüştürülür. C M K M, üç yüz otuz bölü üç. Eski hale getirme isteminden doğan giderler, hasım tarafının esassız karşı koymasından meydana gelmiş değilse, masraflar bu istemi ileri sürene yükletilir. C M K M, üç yüz otuz bölü dört. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.